Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene güzel bir tülbentin kenarına güzel bir örnek başlayacağım. Instagram'da gene DM'den bana <clears throat> 3-4 farklı hesaptan bu örneğin fotoğrafı gönderilmişti. Elimde de bu yazmam var. Tam bu yazmaya uygun olduğunu düşündüğüm bir örnek. İsterseniz önce yazmamızı bir açıp bakalım. Daha sonrasında da iplerimize bakarız. Yazmanın deseni bu şekilde. Bu yazma geçenlerde internetten toplu gelen bir pakette gelmişti. Bu da internetten sipariş olan bir yazma. Desen bu şekilde. Hemen hem kenarını nasıl tığladığımı hem de iplerime geçmek istiyorum. Bu yazmanın markası Yakut. <clears throat> Polyester türünde bir yazma. Hatırlayacaksınız, bu yazmaları benim seçmediğimi videosunda size söylemiştim. İkişer tane zincir çekerek kenarına tığ battı yaptım ben. İyice yakından göstermek istiyorum. Delmeden yaptım. Delmeden nasıl yaptığımla ilgili, polyester yazmayı nasıl delmeden tığladığımla ilgili videolarım var. Bakabilirsiniz tığlamayla ilgili videoma. Şöyle de göstereceğim hatta. Delmeden yapmayı ben netleştirmek istiyorum ama çok mu yakın tuttum acaba? Netleşmedi. Delmeden yapmayı başardım böyle. Merak edenler tığlama ile ilgili videolarım var birkaç tane, onlara bakabilir. Hemen iplerimi göstermek istiyorum. Kenarını ben böyle büyük boy bir yeşilim var. 3 numara. Altın Başak markası. Yakından göstereceğim. Altın Başak 3 numara yeşille tığladım. Şimdi çimen kısmını da gene bu ipimle yapacağım. 211 numara bir kırmızım var. İçindeki kırmızı tonlar için düşünüyorum bunu. Oyalı marka ve 728 numara bir hardal ipim var. Gene hardallar için düşünüyorum bunu da. Bir de içinde fark ettiniz mi bilmiyorum. Şöyle krem tonunda çiçekler var. Bu krem tonundaki çiçekler içinde gene Altın Başak 548 numara bir krem tonu var. Bu da Altın Başak'taki en güzel krem tonlarından bir tanesi. Şöyle açmak istiyorum. Çok güzel bir krem. Tam uygun olduğunu düşünüyorum bu renklere de. Hemen oyaya başlamak istiyorum. Bir de başlamadan önce söylemem gereken bir şey var. Bu oyanın örneğinde çiçeklerin orta kısmında bu küçük boy, en küçüğünden halkalardan kullanmak gerekiyor. Serum halka derseniz bunlar arkadaşlar küçük paketler halinde satılıyor. Oldukça da ucuz bir şey. Hemen oyamıza geçelim. Ben yeşil rengimle hemen çimenini yapmaya başlayacağım. Önce biraz yakınlaştırmak istiyorum. Daha yakından görün diye. Tığım böyle 21 numara bir tığ var elimde. Hemen ilmeğimi oluşturdum.
Geliyorum. Tam köşeden başlamıyorum. Birazcık içeriden, 4 parmak bir karış içeriden olabilir. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Bir defa doladım. Tığ battının altından giriyorum. Çift kat, çift kat çektim ve küçük bir trabzan oluşturdum. Çok uzun olmasına gerek yok. Üstüne 5 tane zincirimi çekiyorum. Şu alttaki ipi tutarak başlıyorum. Sıfırdan başlangıcı çünkü. Burada hemen kirpiğimi düğümledim. Üstüne bir tane zincir çekiyorum. Bir doladım. Tekrar trabzanımı yaptım. Üstüne 5 tane zincirimi çekiyorum. Ve döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir tane zincir çekiyorum. Bir doluyorum. Bu çiçek motifleri arasında arkadaşlar ben 15 tane bu şekilde kirpikli trabzan yapıyorum. Çiçeğin motifi biraz büyük olacak çünkü. Çok sık olursa, çok yakın olursa birbirine oya birazcık da böyle şey oluyor. Hani yazmanın ucunda fazla ağırlık oluyor. Ben 15 tane benim yapacağım örnek için yeterli diye düşünüyorum. Ama siz daha çok seviyorum, daha sık olsun benimki diyorsanız daha sık yapabilirsiniz. Ya da benim yaptığımı sık bulduysanız eğer daha seyrek yapabilirsiniz aradaki sayıyı arttırarak. Buraya kadar olan kısmını şimdi sıfırdan başladık. Ben bu yazmanın kenarını bitirirken de oya bittiği zaman çimen kısmı büyük bir ihtimalle bu şekilde kirpikli trabzanla tamamlayacağım ve onu burada en son kavuşturacağım. Bu nedenle burada hemen 15 ile başlamıyorum. Şu anda 5 tane yaptım. İnşallah sayısı rast gelir. Karşı taraftan gelenlerle burayı kavuşturacağım. Hemen kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Kirpiğimi düğümledim. Çiçeğimizin yuvasını burada oluşturalım hemen. Bir tane zincir çekiyorum üzerine. Sonra bir örümcek yaptım. Örümceğim çok upuzun olmasın burada. Örümceğimi yaptıktan sonra hemen burada bir tane halka alıyorum. Küçük plastik halkalardan şöyle. Bunu bir kere düğümledim, bir kere doladım arkadaşlar tığıma. Plastik halkama giriyorum. Hatta şöyle yapalım. Örümcekten sonra bir tane zincir çekelim. Bir kere dolayalım. Ve üzerine bu trabzanlardan bir kere doladım. Halkamın içinden geçtim. Çift kat çift kat çektim. Bu trabzanlardan 20 tane yapıyoruz arkadaşlar. Bir kere doladım. Halkamın içinden geçtim. Çift kat çift kat çekiyorum. Çift kat çift kat çekiyorum. Bir kere doluyorum. Bunu bu şekilde 20'ye tamamlayacağız. Benimki şu anda 6 olmuş. 7, 8, 9, 10. 20 biraz az gibi olabilir ama sayılar bu şekilde. Ve bu nedenle 20 yeterli. Yoksa 23, 24'e kadar, 25'e kadar aldırabilirsiniz halkaya ama Kaç tane yaptığımı tekrar sayacağım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 olmuş benimki. 16, 17, 18, 19, 20.yi yapıyorum. Şurada bir tane zincir çekmiştik hatırlıyorsanız. Şimdi bu zincirin etrafından dolanarak bu zinciri bu nedenle çektim ben. Hatta unuttuk, birazcık geri adım attık ama siz unutmayın yaparken. Zinciri çektikten sonra zincirin altından geçip sık iğneyi yaptıktan sonra üstüne bir tane zincir daha çekiyorum. Bu zinciri çekmezsek burası genişliyor çünkü. Az önce yaptığımla aynı büyüklükte bir örümcek daha yapıyorum. Burada arkadaşlar bir kez doladım. 1, 2, 3 tane boşluk bıraktım. Dördüncünün altından giriyorum. Trabzanımı yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Kirpiğimi yapıyorum. Üstüne bir tane zincirimi çekiyorum. <clears throat> Bir defa daha doladım. Tekrar trabzanımı 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir zincir çekiyorum, bir doluyorum. Sıradaki tığ battının altından girdim. Çift kat, çift kat çekiyorum. 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim ve kirpiğimi tekrar düğümlüyorum. Bu şekilde 15 tane yapıp tekrar bu çiçek yuvasını yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bir tane daha yapacağım. Sonra üst kısmının yapılışına geçmek istiyorum. Üst kısmının yapılışında da dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var. Her zaman söylüyorum, bildiğim tüm püf noktalarını, tüm tüyoları size veriyorum. Ki sizinki de en az benimki gibi iyi olsun. Çok da güzel yorumlar geliyor. Yaptık, aynısı oldu. Verdiğiniz sayılara göre gidince aynısını bulduk, aynısını yaptık şeklinde. Teşekkür ederim herkese. Şimdi çiçeğimizin ortası bu şekilde. Bir tur yazmanın kenarını bu şekilde dönüyoruz. Şimdi ben üst kısmının çiçek olan bölümünü yapacağım. Bu çiçeğimin şu anda sadece orta kısmı. Sarı tonunda ipimle devam etmek istiyorum. İlmeğimi oluşturdum. Burada küçük bir püf noktası var. Hemen onu vererek başlamak istiyorum arkadaşlar. Yazmanın çiçeğin ortasını yaparken oyanın ters tarafından başlamamız gerekiyor. Aksi takdirde oyanın çiçek olan bölümünün ters yüzü kalmış olacak. İlmeğimi oluşturdum. Oyamın ters yönündeyim. Burada bir defa doluyorum tığıma. Aşağıdan başlıyorum. Şu sık iğne ile tutturduğum yerden iki tane trabzanı boş bırakıyorum. Bir ve ikinciyi. Üçüncüden giriyorum.
Üçüncüden şu şekilde girdim. Ters yönden girdiğimiz için biraz dikkat etmek gerekiyor. Daha katları açılıyor ipin. Bir defa içinden geçtim. Tığımda 2 tane ilmek kaldı. Bir defa daha doluyorum. Bir sonrakine geliyorum. Gene 1 ve 2. ilmeğin içinden geçtim. Şu anda 3 ilmeğim var. Üçünün birden içinden geçiyorum. Düğümlüyorum. Böyle ikisini bir toplamış oluyoruz sonunda. 1, 2, 2 tane zincirimi çektim. Bir doladım. Bir sonraki trabzanın üstüne giriyorum. 1 ve 2. ilmekten çıkıyorum. 2 tane tığımda ilmek kalıyor. Tekrar doladım. Tekrar sıradaki trabzanın tepesine girdim. 1 ve 2.'yi çektim. Üçünü birden topluyorum. Üstüne 2 tane zincir çekiyorum. Bir doladım. Sıradakinden 1 ve 2. ilmeği çektim. Tığımda 2 tane kaldı. Bir defa daha doluyorum. Geldim. Bu şekilde. Sonra üçünü birden topluyorum. Böyle bir görüntü oluyor arkadaşlar. 2 tane zincirimi çektim. Bir doladım. Bir sonraki trabzana giriyorum. 1 ve 2. ilmeği çektim. 2 tane kaldı. Tekrar bir doluyorum. Bir sonraki trabzana giriyorum. 1 ve 2. ilmeği tekrar çektim. Toplamda 3 ilmek kaldı. Üçünü birden çekiyorum. 2 tane zincir çektim. Bir doladım. Bu şekilde arkadaşlar bu küçük çiçeğin kenarını dolanıyoruz. Bu şekilde 8 tane olması gerekiyor. Hemen yapalım. Zaten verdiğim sayılara göre giderseniz 8 tane oluyor. Daha fazla olmayacaktır. Sayılar bu nedenle önemli bence. Zincir sayısı falan o kadar önemli olmayabilir ama bu doldurma sayıları ya da sık iğne sayısı falan önemli oluyor. Bakalım kaç tane oldu? 2, 4, 6, 7, bir tane daha yapacağım. 2 tane zincirimi çekiyorum, bir doladım. Çift kat çektim, bıraktım. Tekrar çift kat çektim. Tığımda 3 tane ilmeğim kaldı. Bu 3 ilmeği birden çekiyorum. Bu şekilde oyanın ters yüzündeyken yaptım tüm bunları arkadaşlar. Şimdi burada küçük bir püf noktası vereceğim size. Oyamızın üst kısmına geçmeden önce burada bir tane zincir çektim önce. İki tane pardon zincir çektim. Geldim. Şu en son yaptığım kirpiğime değil de onun bir önündekine çiçeğimin ucunu bu şekilde tutturuyorum. Sonra oyamın düz yönüne döndüm. Buradan arkadaşlar yaptığım zincirin üstüne hemen iki tane sık iğne yapıyorum. Bu benim çiçeğimin daha muntazam durmasını sağlayacak. Daha sonra aradaki boşluğuma girdim. Buraya da bir tane sık iğne yaptım. İki tane zincir çekiyorum. Bir doladım. 3 tane küçük küçük trabzan yapıyorum. Trabzanları çok fazla uzatmamalıyız burada.
2, 3 tane. Üstüne 2 tane zincirimi çekiyorum. Tekrar aynı yere, aynı yuvaya sık iğnemi yaptım. Kapattım. Bir sonraki yuvaya sık iğne ile giriyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Bir doladım. Çift kat çift kat çekiyorum. Bir doladım. Çift kat çift kat çekiyorum. Bir doladım. Çift kat çift kat çekiyorum. 3 tane trabzanımı yaptım. 2 zincir çekiyorum üzerine. Geldim. Bir sonraki boşluğuma geliyorum. 2 tane zincirimi çektim. Bir doluyorum. 3 tane buraya da trabzanımı hemen yapıyorum. Eliniz alıştıktan sonra yapması kolay bir örnek. Muntazam düşen bir örnek. Hepsinden önemlisi. Hiç sizi oyalayacak bir örnek değil yani. 2 tane zincirimi çektim. Bir doluyorum. Trabzanlarımı 3 tane yapıyorum. 2 tane zincir çektim. Bu çiçeğin yaprağını da kapatıyorum. Toplamda 8 tane yaptığımız için 7 tane çiçek yaprağı oluyor arkadaşlar. Bir sonrakine geçiyorum. 2 tane zincirimi çektim. Benim şurada tutturduğum kısmı tutturmasanız da olabilir ama bu sefer aşağı kısım örümcek olduğu için oyanın motifi kendi etrafında çok dolanıyor. Bu da kullanırken yani kıvrım kıvrım oluyor bir süre kullandıktan sonra. Hoş bir görüntü değil. Ben böyle bu tür oyalarda küçük bir yere tutturmayı faydalı buluyorum daha sonra kullanırken. Bu nedenle size söylemek istedim ya da bu şekilde göstermek istedim örneği. İsteyenler o kısmı tutturmadan da bunu yapabilirler tabii ki. Bir tane kaldı benim arkadaşlar. Şöyle yapacağım en sonuncu. 2 tane zincirimi çekiyorum. Bir doladım. 3 tane buraya trabzanımı yapıyorum. Üzerine 2 tane zincirimi çektim. Bu şekilde çiçeğim bitti. Son kısmı, şu anda örneğin düz yönündeyim. Son kısmı burayı tutturduğum gibi diğer tarafı da tutturacağım. Bu sefer bir defa doladım. Birinciyi boş bıraktım. İkinciye geldim. Buraya trabzan yaptım arkadaşlar. Trabzanımın üstünü 2 tane hemen sık iğne yapıp tamamladım. 2 tane sık iğne yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar buradaki yuvaya girmenize gerek kalmıyor. Burada hemen ipimi kesmek istiyorum ben. İpimi keseyim hemen. Motifli örneklerde ipler yakılmadan da motif pek kendini göstermez. Hemen iplerini de yakmak istiyorum. İpimi yakarken arkadaşlar arka tarafa doğru çektim düğümleri, ipleri. Çakmağın düşük ayarında birazcık yumuşatıp yapıştırıyorum. Benim tekniğim bu. Eğer tutuşursa isleniyor arkadaşlar. Ben bu nedenle tutuşturmadan, tutuşmaması için de tabii ipi biraz kısa tutmak gerekiyor. Şurayı tekrar yakacağım.
Yumuşatıp yapıştırmak bence en mantıklısı, en düzgün duranı bu. Oyanın çiçeği bu şekilde. Çok güzel bir örnek oluyor. Şöyle biraz dolandı aslında, daha düzgün göstermek istiyorum. Aralarda 15 tane bırakarak yapıyorum ben kirpikli trabzanlarını. Yazmamın içindeki çiçeklerin rengiyle bu oyaya devam etmek istiyorum. Oya çok güzel oldu. Özellikle kayınvalide bohçaları için falan düşünürseniz uygun renklerle yapıldığında çok güzel kayınvalide oyası olur bu bohça için. Şimdiden yapıp denemek isteyen tüm arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Hepinizin ellerine sağlık.